Arkadaşlar, Otomobil Bilgi kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bilgilendirici video yok arkadaşlar. Bugün sizlere bir şey danışmak için bu videoyu çekiyorum. Tipo aracımı arkadaşlar usta bulamıyorum doğru düzgün yaşadığım şehirde. Yani yakın civarlarda ya da yaşadığım şehirde usta önerebilecek varsa sevinirim. Kırklareli Lüleburgaz'da yaşıyorum arkadaşlar. Bu arada arka plan sesleri geliyor çok, yani kusura bakmayın. Hep doğru zamanı bekliyorum. İlla yani bir ses oluyor, bir şey oluyor. Yani arkadaşlar aracıma yaptıracağım işlemler şanzıman inecek arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurada blok su tapası var. O kaçırıyor oradan. Çok su eksiltiyor. Gördüğünüz gibi burası ıslak zaten. Ne kadar belli olur bilmiyorum videoda. Buradan şarıl şarıl su kaçırıyor. Burası inmişken şanzıman da inmesi, debriyaj da değişmesi gerekiyor. Debriyaj setini falan aldım. Yani değiştireceğim parçaları söyleyeyim hemen. Şurasını değiştireceğim. Devir daim soğutma borusu, onu da aldım. Bu parçaları alacağım bir tek. Yani blok şanzıman sacı, blok tapası yani şanzıman sacı. Şanzıman üst sacı olarak geçiyor galiba. Başka aracımın yağ karteri contasını değiştireceğim. Çok su eksiltiyor, yağ kaçırıyor. Şöyle ortam müsait değil dediğim gibi arkadaşlar, kusura bakmayın. Yağ karteri contasını değiştirdim. Geçen dediğim gibi olay olmuştu. Aracımın tamponu kırıldığında fark ettim. Eğilince aracımın altından yağ kaçırıyor. Yani yağ karteri delinmedi arkadaşlar. Karter demir olduğu için şöyle göstereyim. Başka yaptıracağım. Arka krank keçisini değiştireceğim. Volan dişlisini değiştireceğim yani. Sade dişliyi göbeğini komple volanı değiştirtmeyeceğim. Başka yani bu egzoz manifold rekorunu değiştireceğim. Bu kırılmıştı. Uydurma bir şey yaptırdık arkadaşlar. Kaçırıyor çok. Onun haricinde bayağı yaptıracağım işlem var aracıma. Yani termostat falan yeni değişmiş benim galiba. İyi yani devir daim şeyi. Devir daimi falan aracımın benim. <clears throat> Dediğim gibi başka neler yapılacaktı? Yani şu anlık bu kadar aklıma geliyor. Bir sürü parçasını değiştireceğim aracımı. Yani hepsini yapacak yani usta arıyorum kendim arkadaşlar yani. Geçiştirmeyecek. Burada kaç tane ustaya gittim arkadaşlar. Yok hepsini yapamam. Yok şey yapamam. 10 kere, çünkü 10 kere şey söktürüm yapacağım arkadaşlar aracıma. Çünkü karter demiri çıkacak, bir daha 10 kere söktek olmuyor bunlar. Yani daha uğraştırıyor karter demirini söküp çıkarmak. <clears throat> Onun haricinde yani değiştireceğim parçaları çoğu belli yani. Arka krank keçisi değişecek, şey değişecek. Onlar önemli parçalar. <clears throat> Yani parçaları alıyorum arkadaşlar, kenara atıyorum yavaş yavaş. Çünkü zam geliyor. Pahalıları alıyorum, ucuzları sona bırakıyorum. <clears throat> Yani sıvı conta falan gerekirse sıvı conta alacağım. <clears throat> Gördüğünüz gibi çürümeye başlamış. Arka blok tapalarını da değiştireceğim arkadaşlar. Yani bu egzoz manifoldu çıkmadan da <clears throat> bu soğutma borusu değişiyormuş galiba. Umarım değişiyordur. Buradan bir tane soket mi çıkmış? Evet, takılıymış şanzımanın şeyi. Çıkık geldi baştan da. Yani şu anlık değiştireceğim parçalar, yani burada yakın civarlarda önerebileceği usta olan varsa sevinirim yani. Kaç tane bilindik ustaya gittim böyle yani. Tanınan hepsi yok işim var, yok dükkan dolu, yok şey yapamam. Dediğim gibi arkadaşlar yardımcı olursanız sevinirim. Yani başka yağ bakımına falan da girecek arkadaşlar aracım yani. Şanzıman sökülmüşken yani yağ bakımı da yapmadım. Antifrizini değiştireceğim. Antifriz var ama yani küf yapıyor, pas yapıyor. Filtre, yağ filtresi değişecek. İşte bu bir şey karbüratörün <clears throat> benzin diyaframlarını değiştireceğim. Üçünü de kaçırıyor çünkü benzini. Burası benzin oluyor sapsarı. 3 tane diyafram varmış galiba. Şöyle göstereyim. Yani yaptıracağım işlemler hemen hemen bu kadar. Yani aklıma gelenleri söylüyorum. Yani fazla bir işlem yaptırmayacağım aslında da yani biraz uğraş gerektiriyor yani ama yapan usta da çoğu usta yani geçiştiriyor. Şimdi yapamam. Ya işte debriyajı değiştirelim. <clears throat> 10 kere arkadaşlar sök yapacak, tak yapacak olduktan sonra ne anlamı kalıyor o işçiliğin yani. Yani ne kadarsa yani toplu yaptıracağım. Yani vereceğim işçiliğin. Çünkü 10 kere sanayi köşelerinde arkadaşlar gittiğiniz zaman <clears throat> yani yok şu gün yani mesela diyelim, örnek veriyorum. <clears throat> Şu gün mesela şanzımanı söktüren gidiyorsun haftaya, işte doluyum daha sonraki hafta gel. Yani eğer yapılacak olduktan sonra hepsi bir günde yapılırsa bana göre daha yani ben öyle düşünüyorum. Dediğim gibi usta önerecek varsa yani burada Kırklareli'de burası çevrelerinde <clears throat> sevinirim arkadaşlar yani. Ya ben zaten arkadaşlar yorum yazanlara bakacağım yani bu şey tarafları da olabilir. Tekirdağ, Edirne tarafları da olabilir yani. İlgilenen usta arıyorum arkadaşlar. Yani çok şey değiştirelim tamam. Yani diğerlerini sonra değiştirelim. Ben arkadaşlar hepsini yaptırmak istiyorum yani. Bu arada çok arkadaşlar dediğim için de kusura bakmayın. <clears throat> Yani yaptıracağım işlemler belli. Yağ bakımı, <clears throat> yağ filtresi değişecek, hava filtresi değişecek. Antifrizi değişecek aracımın. Debriyaj seti değişecek, blok tapası sacı değişecek şanzımanın üstündeki. Kaçırıyor yani, sızıntı önleyici de denedim. Devir daim soğutma borusu, şanzıman inmişken arka krank keçesi değişecek, volant dişlisi değişecek, bu kadar yani. Başka bir şey gelmiyor aklıma. Bir de sıvı conta alacağım yani usta da yoktur diye. Ustalar bile artık arkadaşlar al hemen sürelim, değiştirelim. Yani başka değiştireceğim parçalar varsa da şu an aklıma gelmiyor yani, ama şu an bu kadar diyebiliyorum. Yani yardımcı olursanız sevinirim. Çok teşekkür ederim yani şimdiden önerileriniz için. Yani arkadaşlar bu aracı aldığımız usta vardı. Allah rahmet eylesin, vefat etti. Yani hangi ustaya gidersem gideyim yani hiç ilgilenmiyor ya da çok fiyat çıkarıyor yani. Ya da diyorum yani hepsini yapalım. Neyse vereyim ücreti yani hepsini. Hiç ilgilenmiyorlar, şey yapmıyorlar. Şöyle arkadaşlar Tipo'yu da göstereyim. Tampon değiştikten sonra arkadaşlar arabanın kaderi değişti yani. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu plakalıkları da değiştireceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle şey. Neyse bugünlük arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Otomobil Bilgi kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Buradan da arkadaşlar birileri işletiyor galiba. Video çektiğimi anladılar. Yani şöyle aracımın içinden arkadaşlar devam edeyim videoya. <clears throat> Yani arkadaşlar dostum video bile atamıyoruz araba kanalımıza. Yani böyle insanlar yüzünden ufak çocuklar yapıyor zaten. Neyse arkadaşlar yani aileleri şey yapmamışsa, yani terbiye şey yapmamışlarsa yani şimdiki nesil çok tehlikeli. Şöyle gördüğünüz gibi yağ bakım zamanında geldi aracım. Yağ kararmadı arkadaşlar ama yağ kararmaya başladı. Yani çoğu şey pahalılaştı. Videoyu aracımın içinden bitirmek istiyorum arkadaşlar yani. Dediğim gibi bu yakın çevrelerden önerebileceğiniz yani izleyen olursa yardımcı olursanız sevinirim arkadaşlar. Yani dediğim gibi bu aracı aldığımız usta vardı, rahmetli oldu, Allah rahmet eylesin. Çok iyi ilgileniyordu arkadaşlar, yalan yok. <clears throat> Yaptıracağım işlemler hemen hemen belli. Egzoz manifold rekorunu zaten arkadaşlar radyatörcü değiştiriyor. O gösterdiğim yeri dediğim gibi burayı uydurma bir şey yaptık diyordum. Kaçırıyor diyordum. Onu radyatörcüye gideceğiz mecbur. Motor ustası bakmıyor çünkü onlara diye biliyorum. Şu anlık yani değiştireceğim parçalar bu kadar arkadaşlar. Yani dediğim gibi belki önerebileceği bir ustası olan vardır yani iyi ilgilenen. Ya da belki motor ustaları falan da görür izler yani, bilmiyorum. Yani ilgilenen olursa yani izleyen olursa motor ustalarından da ilgilenirseniz sevinirim yani. <laughs> Yani çoğu usta geçiştiriyor. Yani iyi ustalar da var. İyi ustalara laf yok. Bazıları arkadaşlar, yani şimdi doğruyu söylemek gerekirse paraya doymuş yani. Yok yapamam, yok edemem. Yani iyi olanlara laf yok. İlla yani herkesi bir kefeye koymak olmaz. Dediğim gibi videomuzun daha sonuna gel. 10 dakika oldu video zaten. Dediğim gibi önerebileceği ustası olan varsa yani normal seyirciler de izliyor. Başka kişiler de izleyebilir yani. Motor ustaları falan da izleyebilir. Yani YouTube'a attığınız zaman arkadaşlar her şey düşüyor yani. Ve en son benim yağ videom vardı. 2000-3000 izlenmiş. Dediğim gibi çok teşekkür ediyorum. Şöyle kapatalım kontağımızı. Arabamızın dışında bitirelim arkadaşlar. Gene burada arka plan sesleri olmadan ya da burada çocuklar işletmeden arkadaşlar bizi. Şöyle dediğim gibi burayı zaten şeyci bakıyor. Radyatörcü bakıyor. Egzoz manifold rekoru olarak geçiyor o parçanın ismi. Soran olursa diye. Çoğu kişi bilmiyor çünkü ben de bilmiyordum. Zor öğrendim yani. Gruplarda falan görmüştüm. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Hoşçakalın. Otomobil Bilgi kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Şöyle silecekleri falan da değiştirdim arkadaşlar yani. Konu dışı ama biraz uçtu yani. Her pazar günü arabamın başına bir şey geliyor arkadaşlar yani. Yani şey yapacağım arkadaşlar yani. Bir şey yapacağız. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Çok arkadaşlar dediğim için de kusura bakmayın. Hoşça kalın, görüşmek üzere. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.